Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bugün Brawl Stars çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kupa kasacağız. Her neyse arkadaşlar, Ahmet kim arkadaşlar, yeni başlamış. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'ı ben abi haritalara bakarak oynuyor. Aa, bu bulluk harita olabilir aslında. Her neyse arkadaşlar. Ya arkadaşlar şaka yaptım ya. Bugün şey oynayacağız. Bugün farklı modlar oynayacağız. Evet. Kupa kasmayacağız. Şaka yapmıştım. Her neyse arkadaşlar. Yeni editörler yapıyoruz. Murat'a söylemem. Arkadaşlar durduk yere ona istek atıyorum kankama. Kabul etmiyor. Nedense benden sen yağmurları durdururum gülüşün al. Ha gelin bakalım. Hepinizi tek tek haklamaya çalışacağım diyecektim ama bu nasıl bu harita lan? Bibi almış ya abi, Bibi'nin iş yapmaz, tik yapar. Ben tam göz atmadım ama yaptım. He, nasıl atarsın? Ya ama yuh ya. Abi dur abi, abi dur abi abi. Sıkıntı mı var lan? Az önce bir editör yaptım. Yeni başlamaz başlamaz biliyorum. Ya da yapmış. Vay normal. Gel lan buraya. Senin. Sen mi? Ara. Benim ama. Yeter lan.
Ablam bağırıyor.
Yeter lan. Lan beni delirttin lan. Lan. Lan beni delirttiniz lan. Ve bitti. Ama arkadaşlar bu haritalarda kupa şey kasılabilir. Çınlar öldürenler buna öldüren.
Ne?
Bu ne haritalık biliyor musun? Colt haritası.
Ya ver yağ var ya.
Ya da Pam alaydım. Ama geç kaldık.
Bir de büyük paket çayı ver.
Afarakta biz gapaki Noizin biz power. Abi çok aldınız yani, aldınız oğlum.
Helvayı ver. Dolapta yuvarlak kaşar var.
Da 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 da. Bunu aslında bir run lan yazık o kafana yedi.
Ha?
Hadi hadi. Yaklaşamıyorlar.
Ha.
Ay çocuğuma.
Lan da ölmelisin. Hak ediyorum bunu çünkü. Kanka. Gel lan. Gel lan. Adam sen gelin lan. Gel. Dur dur dur, şişeli hemen kesek. Ama Landi koymuş adını. Allah Allah. O iyi fakir attı. Ya abi sen kes şunu ya.
Ama poşet yok.
Train memesi sarkıyor. İşte saçtı. Abi üzerimize atlıyor. Dur dur dur. Ama bir daha atlayamayacağım. Oha. Oha. Beyler beyler beyler. Beyler elmaslar alındı. Beyler koşun. Gerizekalılar koşun la. Ama biz şimdi geliyoruz. Eceleniz geliyor. Abi. Aha çıktı. Ya sen ne yapıyorsun? Of.
Şunun içine koyayım mı anne?
Hayır hayır. Geri, ben harbi geri. Harbi benim suçum ya. Ya sen nereye gidiyorsun lan? Zaten kaybettik. Piloto. Günün adayları bakalım bu nasıl bir harita? Ama göremiyoruz. Günün adayları. Ya günün adayları. Anam. A. Şıp şıp su su su. Bumak bumak ben sıçtım. Jımok jımok water ben kaçtım. Şıp şıp su sesi. Bumak bumak su sesi. Jımok jımok watersa. Ay. Şıp şıp su sesi. Bumak bumak su sesi. Jımok jımok watersa. Şıp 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 şıp. Su sesi. Bumak bumak su sesi. Jımok jımok watersa. Bumak bumak su sesi. Jımok jımok watersa. Kral geldi. Kral mafya arkama. Nasıl duruyor lan Daryl? Anlamadım ki ben. Daryl sen nasıl duruyor lan? Allah Allah. Kral. Civan. Ezik Ebrar. Her neyse bunu oynayalım. Biraz saçma saçma laflar söylüyorum. Kendim saçmayım. Ben bir de hayallerim birikmiş kümeye kapansa ben yine.
Almışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbim öğrensin, sevebilir misin? Sen nasıl birisin? Gözlerin görelmiş benim, nasıl da seni yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, bu kalbi dağıttın. Gözlerim körelmişti benim, nasıl da sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Gözlerim körelmişti benim. Neyse biraz sonra. Şarkıyı 1000 kere söyledim. 8 bitirdim, sen buna başa çıkamazsın kanka. At onu, at onu, at, at, atom bombası. At o işte bu bebeğe. Anamı. Ana, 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 bu beni öldürüyor ana. Allahümme salli ala. Dalga geçmiyorum arkadaşlar. Ben sevdiğim için söylüyorum. Birazcık dalga geçtim ama bir daha bunun böyle dalga geçilmez arkadaşlar. Bunun şakası olmaz. Size söyleyeyim. Sakın denemeyin. Ben arkadaşlar saçma insanım. Saçmayım ben, saçma. Saçma bir saçmayız sizin için saçmayız. Vay vay. Baya vuruyorum ama abi baksana. Hüp, hüp. Öldün sen. Hadi dayan be. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi. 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 Of. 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 Lan. Abi. 8 bit, bir daha bu oyunu oynama kanka, tamam. Oynama abi, istemiyorum. Escape bırak ya, siktirin gidin o. Neyse. Sıcak bölge oynayalım. Hiç oynamadığım, hep tek hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar. Kafama göre oynuyorum işte. Yani biraz bunlardan da oynamalıyız. Colt en iyi oynadığım karakter arkadaşlar. O yüzden iyi oynayacağımı düşünüyorum. Hadi hadi. Tabi tabi.
Senden ötürü muhabbetim. Kardeşimi tehdit
Dur abi.
Bu iş başka bir yere gider.
Sen abi al şunları. Şu ezikleri alalım şöyle.
Ortada bir ihanet yok.
Kalite. Kalite.
Bir kumpas yok.
Marka.
Bir eylem ya da teşebbüs yok.
Marka. Hayır. Hayır hayır. Kes lan Poco'şunu.
Siz neyin hesabını soruyorsunuz?
İşte kes. Bunu sen mi videon var mı? Şimdi kim bunları uğraştırıyor? Sen de kim uğraşıyor? Onu bana ananı sikeceğim şimdi.
Eğer herhangi bir teşebbüs olursa bir eylem olursa bunu ihanet
Ya abicim ya. Keşke oynamasaydım bu harita. Elmas kapmaca hayatta oynamam.
Kardeşin kafasına sıkarım.
Hayatta. Çünkü sevmiyorum abicim. Leyla, Leyla, Leyla. Hayır lan. Eşşoğlu eşeği. Oh bu oldu mu? Sıkayım mı istersen bir daha? What the boy? Keşke sınırsız aksesuar bassak.
Kendini bağır.
Yakay kayna. Rotor Barbila. Allah. İşte öldük işte öldük. Gel lan adam sen gelirsin. Hayır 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 hayır.
Söylerim.
Abi dur dur, sıkıntı yapıyor. Sıkıntı. Hayır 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 hayır. Kesin lan şunu. Kes abi. Kesin şunu. Kes kes kes. İşte. Kaç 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 kaç. Hayır sen al onu. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Nerede hazırlandık?